Şimdi gelelim Hatay'a. Hatay halkı depremde büyük yara aldı. Depremden sonra yara almaya devam ediyor. AKP'nin rantçı politikaları nedeniyle sürekli depremleri yaşatıyor Hatay halkına bu iktidar. Ve dolayısıyla SURİYE'DEKİ Alevilere şu anda ne yapılıyorsa depremden bu yana Hatay'daki Alevilere de aynısı yapılıyor. Tapularına el konuluyor, yerlerinden ediliyor, demografik yapı değiştiriliyor ve Hatay halkı sürekli direnişte, sürekli mücadelede, sürekli yaşam alanlarını savunmak için, temiz bir çevre için mücadele ediyor. Beton santralleri boğuyor insanları. Zaten o yıkım yerinde dönüştürme yaptıkları için asbestle boğdular. Bunun karşısında mücadele. Yani deprem bir kere ezdi Hatay halkını. Ondan bu yana AKP her gün, her fırsatta ezmeye devam ediyor. Ve arkasından bu Alevi soykırımı olduğunda ilk tepki yine Hatay'dan geldi. İlk sesini çıkaran Hatay, ilk miting Samandağ'da oldu. AKP orada anında kırdı ve insanları şöyle korkuttu. AKP'nin şeydir bu, devlet politikası, yani rejim politikasıdır bu. Kendi Kürdünü, kendi Alevisini yaratma. Şimdi Anadolu Alevileri için de öyle, Hatay'daki Arap Alevileri için de aynı politikayı yürüttüler.